Sadece kitaplarda ve müzelerde görebildiğimiz bazı hayvanların tekrar aramızda dolaşması mümkün mü? Bilimin son gelişmeleri bu hayali gerçeğe dönüştürme yolunda ilerliyor. İrlanda geyiği gibi dev yaratıklardan Çin nehir yunusu gibi eşsiz türlere kadar az sonra anlatacaklarım insanlığın bilimsel başarılarını gözler önüne seriyor. Bilim insanlarının hayata döndürmeyi planladığı nesli tükenmiş yirmi hayvanı birlikte keşfedelim. Deniz ineği. Sığ sularda sakin sakin otlayan on tonluk dev bir yaratıkla karşılaştığınızı düşünebiliyor musunuz? Kuzey Pasifik sularında yaşayan deniz ineği tam da o hayvandı. dokuz metreye kadar uzayabilen deniz ayısının çok daha büyük bir akrabası olan devasa bir otçul. Ne yazık ki yavaş hareket etmeleri ve insanlardan korkmamaları sonlarını getirdi. bin yedi yüz kırk birde Avrupalılar tarafından keşfedilen bu muhteşem yaratıklar etleri, yağları ve derileri için acımasızca avlandı. Sadece yirmi yedi yıl içinde deniz inekleri tamamen yok oldu ve ardında insanoğlunun doğaya verdiği zararın acı bir örneğini bıraktı. Bu dev deniz otçulları Kuzey Pasifik'in soğuk kıyı sularında, özellikle Rusya yakınlarındaki Komandor Adaları çevresinde yaşıyordu. İlk kez bin yedi yüz kırk birde Alman doğu bilimci George Wilhelm Steller tarafından belgelenen bu canlılar, dugong ve deniz ayısının akrabasıydı ama çok daha büyüklerdi ve çevrelerine mükemmel uyum sağlamışlardı. Temel besinleri yosundu ve yavaş hareketleriyle gözlemcilere neredeyse masalsı göründü. Keşfedilmelerinden sadece yirmi yedi yıl sonra bu olağanüstü hayvanlar et, yağ ve deri için yapılan aşırı avcılık yüzünden tükendi. bin yedi yüz altmış sekize gelindiğinde bilinen son deniz ineği de öldü ve yosun ormanı ekosistemlerinin dengesini koruyan önemli bir tür kayboldu. Son zamanlarda deniz ineğini geri getirme tartışmaları hız kazandı. Bilim insanları yakın zamanda tükenmesi ve iyi korunmuş kalıntıları sayesinde geri getirilmesi en olası türlerden biri olduğunu düşünüyor. Araştırmacılar gelişmiş genetik tekniklerle D N A'sını çıkarıp yakın akrabaları dugong ve deniz ayısıyla birleştirmeyi planlıyor. Deniz ineğinin geri dönüşü deniz ekosistemlerine büyük yarar sağlayabilir. Çünkü bu hayvanlar sağlıklı yosun ormanlarının korunmasına yardımcı olarak doğal dengeyi yeniden kuruyordu. Bugün bu ekosistemler ısınan denizler ve deniz kestanesi gibi istilacı türlerin tehdidiyle karşı karşıya. Öte yandan geri getirme projesi etik ve pratik sorunları da beraberinde getiriyor. Nesilleri tükendikten sonra yaşam alanlarında meydana gelen büyük değişiklikler düşünüldüğünde nerede yaşayacaklar? Modern deniz ortamında hayatta kalmalarını sağlamak için ne gibi önlemler gerekli olacak? Çin nehir yunusu. Çin nehir yunuslarını tanıyor musunuz? Yangtze tanrıçası diye anılan bu muhteşem hayvanların nesli maalesef iki bin altıda tükendi.
Neden mi? Büyük ölçüde insan faaliyetleri yüzünden. Kirlilik, aşırı avcılık ve Çin'in Yangtze nehrindeki yoğun gemi trafiği. Çin nehir yunusu yüzyıllarca insanların gönlünü çelen nazik bir tatlı su yunusuydu. Bilim insanları bu canlıyı ölümden geri getirmeyi ciddi ciddi düşünüyor. Neslinin nispeten yakın zamanda tükenmesi sayesinde D N A'sına hala erişim var. Bu da geri getirilmesini oldukça mümkün kılıyor. Öte yandan bu yunusları geri getirmek yeterli değil. Eski evleri Yangtze Nehri hala büyük ölçüde kirli. Eğer temizlik için bir şey yapılmazsa Çin nehir yunusları geri dönse bile yaşayacak güvenli bir alanları olmayabilir. Yani geri dönmeleri acı tatlı bir durum olacaktır. Sizce de öyle değil mi? Moa, kuşlar aleminin devi. Şimdi sadece dev kelimesiyle tanımlanabilecek bir kuştan bahsedelim. Moa. Deve kuşuna benzeyen bu kuşun bazı türleri üç metreye kadar uzayabiliyordu. Bu da onları yeryüzünde yaşamış en büyük kuşlardan biri yapıyor. İlginç olan şu, tüm moalar dev boyutlarda değildi. Bazı türler hindi büyüklüğündeydi. Yani familyaları oldukça çeşitliydi. Ne yazık ki hikayelerinin sonu altı yüz yıl öncesine dayanıyordu. Ki bu tarihsel açıdan çok da uzak sayılmaz. Moaların tükenmesine onları kolay besin kaynağı olarak gören insanların acımasız avlanması neden oldu. İyi haber şu, soyları yakın zamanda tükendiği için bilim insanları tüyler ve hatta yumurta kabukları gibi iyi korunmuş kalıntılara hala ulaşabiliyor. Hatta bu yumurta kabuklarından başarıyla D N A elde edildi ve bu muhteşem kuşların bir kez daha dünyada dolaştığını görme ihtimali ortaya çıktı. Vahşi doğada bir moa görmek ne kadar harika olurdu değil mi? Rheobatrachus. Şimdi çok tuhaf bir hayvandan bahsedeceğiz. Avustralya'nın doğusunda yaşayan midesinden doğuran kurbağayla tanışın. Bu sıradan bir kurbağa değildi. Hayvanlar alemindeki en garip özelliklerden birine sahipti. Bu kurbağalar ağızlarından doğum yapıyordu. Evet, yanlış duymadınız. Yumurtalarını dölledikten sonra anne onları yutuyordu ve yavrular midesinde gelişiyordu. Tamamen şekillendiklerinde onları kelimenin tam anlamıyla kusarak çıkarıyordu. Bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi bir fikir değil mi? Ne yazık ki bu inanılmaz türün soyu, dünya çapında kurbağa popülasyonlarını yok eden kidrit mantarı denilen bir mantar hastalığı yüzünden bin dokuz yüz seksenlerde tükendi. Ama umut verici bir gelişme var. iki bin on üçte bir grup bilim insanı adını İncil'deki diriliş hikayesinden alan Lazarus projesini başlattı. Amaçları midesinden doğuran kurbağayı klonlayıp hayata döndürmek. Şimdiden iri baş aşamasına kadar gelişen embriyolar yaratmayı başardılar. Henüz tam o noktaya ulaşmamış olsalar da bu kurbağaları tekrar görme ihtimalimiz çok yüksek. Yer tembel hayvanı. Ayıya benzeyen yer tembel hayvanı bir zamanlar dünyada dolaşan en sıra dışı hayvanlardan biriydi. Bu devler yaklaşık sekiz bin yıl öncesine kadar yaşıyorlardı ki bu evrimsel açıdan çok da uzun bir zaman değil.
Günümüz ayıları kadar büyük olan bu nazik devlerden birini ormanlarda ağır ağır dolaşırken hayal edin. Şimdi heyecan verici kısma gelelim. Bilim insanları yer tembel hayvanını hayata döndürmek için aktif olarak çalışıyor. İyi korunmuş hücrelerden D N A örnekleri kurtarmayı bile başardılar. Ama tabii ki bir sorun var. Yer tembel hayvanının ağaçtaki tembel hayvan gibi günümüzdeki akrabaları ayı büyüklüğünde bir şeyi taşımak için çok küçük. Bu bir çivavadan fil yavrusunu doğurmasını istemek gibi. İmkansız. Peki çözüm ne? Bilim insanları yapay rahim yaratma ihtimalini araştırıyor. Yer tembel hayvanını geri getirmeyi mümkün kılabilecek fütüristik bir konsept üzerine düşünüyorlar. Bu kolay bir hedef değil ama bu devasa, tüylü yaratıkların tekrar etrafta dolaştığını görmenin nasıl bir şey olacağını düşünsenize. Fundalık tavuğu. Şimdi bir zamanlar Amerika'nın kuzeydoğusunda çok yaygın olan bir kuştan bahsedelim. Fundalık tavuğu. Eskiden bu kuşlar her yerdeydi. Ne yazık ki avlanmaları da son derece kolaydı ve insanlar yüzyıllar boyunca saldırgan bir şekilde onları avladı. Doğa korumacılar durumun farkına varıp avlanmayı yasakladığında artık çok geç kalınmıştı. Fundalık tavuğunun nesli resmi olarak bin dokuz yüz otuz ikide tükendi. İşte tam da burada işler umut verici bir hal alıyor. Nesli yakın zamanda tükendiği için bilim insanları hayvanın D N A'sına ulaşabiliyor ve bu da onu geri getirme ihtimalini güçlendiriyor. Hatta bu kuşu gelişmiş genetik teknoloji kullanarak geri getirmeye adanmış bir koruma grubu bile var. Sadece kuşu klonlamakla kalmıyor. Aynı zamanda uygun yaşam alanı yaratmaya çalışıyorlar ki fundalık tavuğunun neslini sürdürmek için gerçek bir şansı olsun. Yolcu güvercini. Yolcu güvercini nesli tükenmiş türlerin en yürek parçalayıcı hikayelerinden birine sahip. Bir zamanlar bu kuşlar her yerdeydi. Gerçekten nüfusları milyarları buluyordu. Sürüleri o kadar büyüktü ki göç ederken gökyüzünü saatlerce karartabiliyorlardı. Kulağa inanılmaz geliyor değil mi? Maalesef sayıları aynı zamanda onları kolay hedef haline getirdi. İnsanlar onları avlaya avlaya sonunda sayılarını sıfıra indirdi. bin dokuz yüz on dörde gelindiğinde son yolcu güvercini Marta esaret altında öldü. Bilim insanları onları geri getirmek için bir plan üzerinde çalışıyor. Bu iddialı projenin temeli olarak yakın akraba olan bant kuyruklu güvercini kullanıyorlar. Her şey programa uygun giderse iki bin otuza kadar bu kuşları tekrar doğaya salmayı umuyorlar. Quagga. Quagga adlı zebra benzeri hayvan türünün soyu bin dokuz yüz seksen üçte tükendi. Bunun sebebi çoğunlukla aşırı avlanmaydı. İşin can alıcı noktası şu, Quagga'nın tamamen ayrı bir tür olmadığı ortaya çıktı. Aslında bayağı zebranın bir alt türüydü. Genetik olarak neredeyse birbirlerinin aynısıydılar. Farklı görünseler de aynı D N A'yı paylaşıyorlardı. Bilim insanları cesur bir şey denemeye karar verdi ve bayağı zebra aracılığıyla Quagga'yı geri getirmeye giriştiler. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Başarılı oldular. İlk Quagga benzeri zebra Ocak iki bin beşte doğdu. Aralık iki bin on üçe gelindiğinde beşinci nesle ulaşmışlardı. Bu hayvanlar orijinal Quagga'lara o kadar yakın ki bir gün vahşi doğaya salınabilirler.
Megalania. Megalania. Bu yaratık doğrudan korku filmlerinden fırlamış gibi. Pleistosen çağda Avustralya'nın güneyinde yaşayan Megalania prisca devasa boyutlarda bir kertenkeleydi. Bu canavarların ne kadar büyük olduğunu anlatmak için şunu söyleyebilirim. beş yüz yetmiş beş kiloya kadar çıkabilen ağırlıkları ve beş nokta iki metreyi aşabilen boylarıyla gerçek birer devdiler. İlk aborjin toplulukların bu devlerin yok olmasında payı olduğu düşünülüyor. Tabii başka etkenler de rol oynamış olmalı. İşin heyecan verici kısmı şu: bilim insanları Megalania'yı yeniden hayata döndürmenin yollarını arıyor. Bu kaybettiğimiz birçok muhteşem canlıyı geri getirmeyi amaçlayan büyük bir projenin parçası olacak. Bu tarih öncesi devini tekrar görebilme düşüncesi gerçekten de heyecan verici. Öyle değil mi? Büyük dalıcı martı. Eşsizliği sebebiyle kendi genusuna sahip bir kuş hayal etmek zor. Ama büyük dalıcı martı tam olarak böyle bir kuştu. Bu uçamayan kuş on dokuzuncu yüzyılın ortalarında trajik bir sonla karşılaştı ve Pinguinus cinsinin tek modern temsilcisi olarak tarihe gömüldü. İlginç olan şu, bugünkü penguenlerle akraba olmadığı halde penguin adını kullanan ilk kuş buydu. Hikayenin üzücü yanı ise türünün çöküşünün tamamen insan ihtiyaçlarından kaynaklanması. Avrupa'da kuş tüyü yastıkları çok revaçtaydı. Bu kuşun yumurtası ve eti de değerli besin kaynakları sayılıyordu. Sonunda acımasız avcılık hayvanın neslini tamamen yok etti. Yine de umut var. Bilim insanları artık kalıntılardan elde edilen D N A'yı kullanarak büyük dalıcı martıyı geri getirme imkanlarını araştırıyor. Bu olağanüstü kuşu klonlama üzerinde çalışıyorlar. Başarılı olurlarsa belki bir gün kıyılarımızı tekrar süsleyebilir. Umalım ki bu sefer daha iyi korunsunlar. Mamutlar. Bu tarih öncesi devler yüzyıllardır insanların hayal dünyasını ele geçirmiş durumda. Buz Devri gibi filmlerden tutun da büyüleyici hikayelerini anlatan belgesellere kadar mamutlar antik dünyanın ünlüleri. Dürüst olmak gerekirse kim bu inanılmaz yaratıklardan birinin tekrar hayat bulduğunu görmek istemez ki? Bilim insanları bunu gerçekten başarabilir. Binlerce yıldır permafrostta donmuş kalıntıları sık sık bulunuyor. Bu soğuk koşullar genetik materyallerini oldukça iyi korumuş. Geçenlerde araştırmacılar Kuzey Buz Denizi'ndeki Wrangel Adası'nda yaklaşık dört bin üç yüz yıl önce yaşamış bir mamutun kalıntılarını keşfettiler. Bilim insanları şimdiden birden çok mamut örneğinden hücre çıkarmayı başardılar. Mamut D N A'sını fil embriyosunun genomuyla birleştirmek için uğraşıyorlar. Hedef, tıpkı mamut gibi görünen ve davranan bir melez yaratmak. Kitaplarda ve filmlerde gördüğümüz tüm özelliklere sahip olacak bir tür. Size bir soru. Nesli tükenmiş herhangi bir hayvanı geri getirme şansınız olsaydı hangisini seçerdiniz?
Carolina muhabbet kuşu. Carolina muhabbet kuşunu duymamış olabilirsiniz ama bu kuş bir zamanlar Kuzey Amerika ekosisteminin önemli bir parçasıydı. Psittacidae familyasına mensuptu ve göz alıcı türleriyle tanınıyordu. Ne yazık ki bu kuş türü tamamen yok olana kadar avlandı. Sebebi o dönemin moda trendleri. Bu parlak, renkli tüyler pahalı kadın şapkaları için çok aranan malzemelerdi. Düşündükçe yürek burkucu bir durum. Sırf insanların gösteriş merakı yüzünden bir canlı türü yeryüzünden silindi. bin dokuz yüz otuz dokuzda Carolina muhabbet kuşu tamamen yok oldu. Bilim insanları şimdi bu muhteşem kuşu hayata döndürmek için çalışıyor. New York Eyalet Müzesi'nde saklanan yumurta kabuklarından çıkarılan D N A parçacıklarını kullanan araştırmacılar kuşun genetik şifresini çözmeyi başardılar. Plan oldukça iddialı. Bilimsel adı Nandayus nenday olan dişi bir siyah başlı papağanı taşıyıcı anne olarak kullanmayı planlıyorlar. Bu kuşların geri döndüğünü görmek heyecan verici olsa da haklı bir endişe de var. Carolina muhabbet kuşunu canlandırırsak tarih tekrarlanabilir mi? Bu kuşlar yeniden sömürüye uğrayabilir mi? Bilim mümkün olanın sınırlarını zorlamaya devam ederken bu konular üzerinde de düşünmek gerekiyor. Tazmanya kurtları. İşte efsanelerden fırlamış bir hayvan. Tazmanya kurdu, diğer adıyla Thylacine. Tazmanya denince aklınıza belki komik ve ürkütücü yaratık Tazmanya canavarı gelir. Çok uzun zaman önce bu ada kurda ya da büyük köpeklere benzeyen etçil, keseli Tazmanya canavarlarına ev sahipliği yapıyordu. Bilinen en son vahşi Tazmanya canavarı on üç Mayıs bin dokuz yüz otuzda öldürüldü. Sadece altı yıl sonra bin dokuz yüz otuz altıda esarette yaşayan son birey de özel bir hayvanat bahçesinde hayatını kaybetti. Böylece türün sonsuza dek yok olduğu düşünüldü. Bilim insanları bu muhteşem varlıktan vazgeçmiş değil. bin dokuz yüz doksan dokuzda Sydney'deki Avustralya Ulusal Müzesi bir asırdan fazla süredir alkolde saklanan bir yavrudan alınan D N A'yı kullanarak Tazmanya kurdunu klonlama projesini başlattı. Tabii bazı aksilikler yaşandı. iki bin ikinin sonlarında D N A örneklerinin kullanılamayacak kadar hasar gördüğü anlaşıldı ve proje askıya alındı. Ama bilim ısrar işidir. iki bin sekize gelindiğinde araştırmacılar bir fare embriyosunda Tazmanya canavarı genlerini harekete geçirmeyi başardılar. Bu ileriye doğru atılmış küçük ama önemli bir adımdı. Aynı korunmuş yavrudan alınan genetik materyali kullanan bilim insanları denemeye devam etmekte kararlı. Yüzlerce deneme gerekebilir. Ama birçok kişi Tazmanya canavarının hayata dönmesinin an meselesi olduğuna inanıyor. Bu heyecan verici bir olasılık ama aynı zamanda koruma, etik ve insanların türlerin yaşamlarında oynadığı rol hakkında büyük soruları da beraberinde getiriyor. Kılıç dişli kaplan. Buz Devri filmindeki o vahşi, dişlek kediyi bilirsiniz. Adı Diego'ydu. Kılıç dişli kaplan, tanıdığımız en ünlü soyu tükenmiş hayvanlardan biri sayılabilir. Smilodon olarak da bilinen bu kılıç dişli kediler yaklaşık on bin on bir bin yıl öncesine kadar dünyada yaşıyorlardı. Bazı bilim insanları bu görkemli avcıların insan faaliyetleri yüzünden tamamen yok olan ilk türler arasında olduğunu düşünüyor. Ama bütün umutlar kaybolmuş sayılmaz. Bilimdeki gelişmeler sayesinde bu canlıları tekrar görme şansımız olabilir. Nasıl mı?
Binlerce yıldır donmuş halde kalan kalıntılarından D N A bulunabilir. Araştırmacılar bu D N A'yı çıkarıp sıralayabilirlerse zorlu bir görevle daha karşılaşacaklar. Embriyoyu taşıyacak uygun bir taşıyıcı anne bulmak. Uzmanlara göre kılıç dişli kaplanla olan genetik benzerlikleri düşünüldüğünde dişi bir Afrika aslanı bu iş için en uygun aday olabilir. İrlanda geyiği. Doğanın en etkileyici devlerinden biri olan İrlanda geyiğini ele alalım. Bu hayvana dev geyik de deniyor ve gerçekten de adını hak ediyor. Cervidae ailesine mensup bu tür sıradan bir geyikten çok farklıydı. Bu muhteşem yaratıklar yaklaşık on bin on üç bin yıl önce Pleistosen çağın sonlarında Holosen döneminin başlarına kadar dünyada yaşadılar. Avrasya'dan Kuzey Afrika'ya kadar geniş bir coğrafyaya yayılmışlardı. Ancak İrlanda geyiği adını almalarının sebebi kalıntılarının çoğunun İrlanda'da, özellikle turbalık alanında bulunmuş olması. Bu hayvanlar gerçekten de devasa boyutlardaydı. En büyük örnekleri omuz yüksekliği iki metreyi aşıyordu. Yani çoğu insandan daha uzundu. Boynuzları ise tam anlamıyla inanılmazdı. İki ucu arasındaki açıklık dört metreye kadar çıkabiliyordu. Bu yaratıklar bugün bilim insanlarının ilgisini çekmeye devam ediyorlar. Hatta bazı araştırmacılar bu devi hayata döndürme konusunda ciddi çalışmalar yapıyor. Evet, doğru duydunuz. Diriliş bilimi artık sadece bilim kurgu değil. Araştırmacılar İrlanda geyiğini klonlama olasılığını inceliyorlar. Asıl zorluk genetik olarak klonlanmış bir embriyo için taşıyıcı anne olabilecek kadar yakın bir tür bulmak. Modern geyik türlerinden birinin bu görevi üstlenebileceği düşünülüyor. Tek boynuzlu atlar. Tek boynuzlu atları düşündüğünüzde muhtemelen peri masallarındaki büyülü yaratıklar aklınıza gelir. Evet, o anlamda tamamen kurgusallar. Öte yandan işin enteresan tarafı şu. Tek boynuzlu atlar gerçekten vardı. Sadece hayal ettiğiniz gibi değildi. Sibirya tek boynuzlu atı veya bilimsel adıyla Elasmotherium sibiricum'la tanışın. Bu yaratık narin bir at değil. Orta Pleistosen döneminde Avrasya'da yaşayan devasa, iri yarı bir gergedan türüydü. Kafasında tek bir dev boynuz olan gergedan düşünün. Bugünkü tek boynuzlu at hayalimizin kaba, sert kuzeni gibi. Bu büyüleyici hayvanlar modern gergedanların akrabasıydı ve yaklaşık yirmi dokuz bin yıl önce soyları tükendi. Dünya tarihinde bu çok uzun bir süre sayılmaz. Bu yüzden bilim insanları bunu nispeten yeni bir yok oluş olarak görüyorlar. Kalıntıları donmuş toprakta çok iyi korunduğu için araştırmacılar bu türü geri getirmenin olası olduğunu düşünüyorlar. Donmuş toprak doğal bir dondurucu işlevi görüyor ve D N A'yı yeniden yapılandırmaya yetecek kalitede tutuyor. Bilim bu hızla ilerlerse Sibirya tek boynuzlu atını bir gün tekrar görebiliriz. Dodo.
Bu uçamayan kuş Hint Okyanusu'ndaki Mauritius adasına özgüydü ve oldukça kaygısız bir yaşam sürüyordu. Ta ki insanlar gelene kadar. İnsanlar gelmeden önce dodoların doğal düşmanları yoktu. Bu yüzden korku içgüdüsü geliştirmemişlerdi. Bu durum onların sonunu getirdi. İnsanlar Mauritius'a yerleşmeye başladığında Dodo'nun kolay av olduğunu hemen anladılar. Ayrıca beraberinde sıçan, domuz ve maymun gibi hayvanları da getirdiler. Bunlar dodo yuvalarını basıyor ve yiyecek için rekabet ediyordu. Avcılık ve habitat kaybının birleşimi bu tür için felaket oldu. bin altı yüz altmış ikide bilinen son dodo da öldü ve uzun süre izole bir şekilde huzur içinde yaşayan bu inanılmaz kuşun hikayesi sona erdi. Bilim insanları Dodo'yu geri getirmenin yollarını arıyorlar. En yakın akrabası olan Nikobar güvercinini kullanan araştırmacılar, güvercin hücrelerini Dodo'nun korunmuş D N A'sıyla birleştirmeyi planlıyorlar. Uzun ve karmaşık bir süreç ama teorik olarak mümkün. Başarırlarsa bir gün Dodo'ların tekrar paytak paytak yürüdüğünü görebiliriz. Kim bilir, bu kuşlar belki bir gün ikinci bir şansa kavuşabilir. Yaban öküzü. Yaban öküzleri binlerce yıl önce Hindistan ve Avrasya'da yaşayan devasa yabani sığırlardı. Rastgele bir tür değillerdi. Tüm modern sığırların temel atalarından biri olarak kabul ediliyorlardı. Evet, buzdolabınızdaki süt ve etin soyu bu efsanevi yaratıklara dayanıyor. Yaklaşık on bin yıl önce eski insanlar yaban öküzlerini evcilleştirerek bugün gördüğümüz çeşitli sığır ırklarının ortaya çıkmasını sağladılar. Ne yazık ki bu güçlü tür modern çağa ulaşamadı. on yedinci yüzyılda bilinen son yaban öküzü hastalıktan öldü ve insanlık tarihinde gerçekten önemli bir hayvanın yok oluşu gerçekleşti. Ancak yaban öküzlerinin hikayesi burada bitmiyor olmayabilir. Bilim insanları bugün onları geri getirmek için büyüleyici bir proje yürütüyorlar. Fikir, geri üreme denilen bir yöntemi kullanmak. Genetik olarak yaban öküzlerine yakın olan ilkel Avrupa sığır ırklarını alıp nesiller boyu seçici üretimle orijinal yaban öküzlerine mümkün olduğunca benzer hayvanlar yaratacaklar. Tabii bu yeni yaban öküzleri orijinallerinin tam klonu olamayacak ama araştırmacılar farklılıkların çok az olacağına inanıyor. Başarı şansı oldukça yüksek görünüyor. yirminci yüzyılda Heck sığırlarıyla yapılan benzer deneme umut verici sonuçlar doğurmuştu. Bu ilk girişim mükemmel olmasa da günümüzün gelişmiş bilimsel teknikleri için temel oluşturdu. Fil dişi gagalı ağaç kakan. Parlak siyah tüyleri, beyaz işaretleri ve fil dişi renkli gagasıyla bu çarpıcı yaratık resmi olarak nesli kritik tehlike altında olarak sınıflandırılıyor. Üzücü gerçek şu ki birçok uzman çoktan yok olduklarına inanıyor. Maalesef yürek parçalayıcı bir durum. Bu kuşlardan vahşi doğada sadece birkaç tane, kelimenin tam anlamıyla birkaç tane kaldığı düşünülüyor.
Bu raporlar bile somut kanıttan çok umuda ve nadir görülmelere dayanıyor. Kuş uzmanı ornitologların çoğu fil dişi gagalı ağaç kakanın işlevsel olarak soyunun tükendiği sonucuna vardı. Bu artık bir popülasyon sürdüremeyeceği veya doğal olarak toparlanamayacağı anlamına geliyor. Ağaç kakanların azalışı, ekosistemlerin ne kadar kırılgan olabileceğinin dokunaklı bir hatırlatıcısı. Bir zamanlar A B D'nin güneydoğu ormanlarında yaşayan fil dişi gagalı ağaç kakan, hayatta kalmak için yaşlı ormanlara bağımlıydı. İnsanlar tarım ve kalkınma için bu ormanları temizledikçe kuşun yaşam alanı aşırı daraldı. Küçük bir popülasyonun ücra bir köşede hayatta kalabileceğine dair umut kırıntısı hala var. Ama birçok kişi fil dişi gagalı ağaç kakanı doğal dünyayı korumayı başaramadığımızda neler olabileceğinin trajik örneği olarak görüyor. Cüce keseli sıçan. Avustralya'nın Victoria eyaletindeki Mount Hotham kayak merkezinde doğanın en zor bulunan ve en sevimli canlılarından birine rastlayabilirsiniz. Cüce keseli sıçan. Bu küçük yaratıklar baş parmağınızdan büyük değil ve bir zamanlar neslinin tükendiği düşünülüyordu. Yıllarca bilim insanları onu sadece fosillerden tanıyordu. Ta ki bin dokuz yüz altmış altıda kayak kulübesinin yakınındaki kütük yığınında saklanan bir tanesini bulana kadar. O an türün hikayesi yeniden yazıldı. Cüce keseli sıçanın oldukça ilginç bir yaşamı var. Yılın yaklaşık yedi ayını karın altındaki yuvasında kış uykusunda geçiriyor. Sadece ara sıra depoladığı yiyecekleri atıştırmak için uyanıyor. Bahar geldiğinde oyun başlıyor. Ziyafet çekmeye ve eş bulmaya hazır olarak ortaya çıkıyorlar. Menülerinde omurgasızlar, tohumlar, meyveler ve en sevdikleri bogong güvesi var. Maalesef sayıları çok az. Vahşi doğada iki binden az cüce keseli sıçan olduğu tahmin ediliyor. Neden mi? Avustralya'daki kayak merkezinin genişlemesi yaşam alanlarının çoğunu yok etti. Ayrıca vahşi kediler ve tilkiler gibi istilacı yırtıcılar tarafından avlandılar. Bunlar yetmezmiş gibi kuraklıklar bogong güvesi popülasyonunu büyük ölçüde azalttı. Bir de iklim değişikliği var. Yalıtım için güvendikleri kar örtüsü inceliyor. Kar örtüsü olmadan yuvalarındaki sıcaklık kış uykusu sırasında otuz beş dereceden iki dereceye kadar düşebiliyor. Durum vahim ama umutsuz değil. Yeni Güney Galler Üniversitesi'nden Doktor Michelle Archer bu ufaklıkları kurtarmak için öncülük ediyor ve yaklaşımı oldukça cesur. Onları iklim değişikliği nedeniyle koşulların hala bozulduğu dağlara geri bırakmak yerine cevapları geçmişte arıyor. Yaklaşık on beş yirmi beş milyon yıl önce cüce keseli sıçanın ataları ova ormanlarında refah içinde yaşamıştı. Bu yüzden Archer'ın ekibi onları benzer habitatlara yeniden yerleştirme fikrini araştırıyor. Bu basit bir bırak ve umut et stratejisi değil. Keseli sıçanların yeni ortamlarında şok yaşamamaları için dikkatli hazırlıklar yapılıyor.
Üreme merkezlerindeki keseli sıçanların farklı yiyeceklere uyum sağladığı, kış uykusundan vazgeçtiği ve yaşam için umut vaat ettiği gözlemleniyor. Amaç onları yavaşça ova ormanlarına bırakmak ve süreçte gelişmeleri takip etmek. Anlayacağınız uzun ve kapsamlı bir deney olacak. Bu ufaklıkların evrimsel hikayelerindeki yeni bölüme uyum sağlayıp sağlayamayacağını sadece zaman gösterecek. Nesli tükenmiş hayvanları hayata döndürme fikri hem büyüleyici hem de düşündürücü. Kulağa bilim kurgu gibi gelebilir. Ama genetik ve biyolojik çeşitlilik alanında epey ilerledik. Bilim insanları türleri yeniden canlandırmaya çalışırken biz de gezegenimizdeki çeşitliliği korumanın önemini hatırlamalıyız. Bilim dünyasından daha şaşırtıcı keşifler için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.